Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni ve ilk defa Among Us'a hepiniz hoş geldiniz. Daha fazla Among Us gelmesi için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. O zaman hemen başlayalım. Gençler artık bir katil olayım, yalvarırım. Artık bir katil olayım lütfen ya. Yes! Yes katilim. Şimdi onların var ya aklını alacağım. Gençler çok heyecanlandım lan. İlk defa hayat ilk defa katilim. Hasan abiyle Selim abi yan yana. Ben bir gidiyorum arkadaşlar. Hasan abiyle Selim abi bir dursun, tamam mı? Onlar bir dursun. Yumurtayı öldürdüm. Direkt görev yapmaya gidiyorum. Direkt görev yapmaya gidiyorum dedim arkadaşlar. Salladım. Şimdi burada biraz bekledim. Yeni göreve gidiyorum. Bura nereydi? Şimdi sorarlarsa navigasyon. Navigasyondan da hatta arka...
Kim öldü?
Ne çabuk ya, yeşil gitmiş yumurta.
Evet.
Selim abi nerede buldun?
Lan ne ara be?
Abi nerede buldun?
<clears throat> Selim abi mi yaptı
Bu şeyin girişinde.
Selim, Selim abi
reportu?
Yok lan ben yapmadım.
bence.
Ben yap.
<laughs> Selim abi bence.
Hayır Selim reportlamışsın zaten.
Kim yaptı ya?
Yine kendisi öldürdü, reportladı.
Abi yok yok.
Bir dakika, bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Vallahi bak kendini
Bir
İntikamını
öldürdüm.
dakika, bir şey
aldı
Ben,
söyleyeceğim.
yumurtadan.
Herkes bir sussun.
ben
Herkes bir sussun.
Tamam.
Şimdi <laughs> Selim raporlamış ya. Direkt var ya sen yapmışsın diye. Hani raporlayan sensin diye söyledi. Hayır ben yapmadım, ben yapmadım diye kendini savunuyor. Kesin Selim dedi.
Nedense böyle bir
Kesin Selim
ya
sinirlendim ki.
Ben
hayır.
dedi yani.
Hayır bak ben.
Selim abiden acayip şüphelendim.
Tamam dinleyelim, dinleyelim.
Hayır oyunu o, bak bak e, ben şimdi geziniyordum. Hatta arkadaşlardan taktik falan istedim böyle izleyicilerden. Bir anda bir baktım yumurta ölmüş abi.
Tamam.
Hemen dedim bunu reportlamalıyım ve size report.
Ya Selim abi report yerini nereden biliyordun? Yaptın mı hiç?
Ee, ilk defa yapıyorum ama sağda hayvan gibi report yazıyor oğlum. Yani ilk oynuyorum ama
Ya bak Selim abi acayip şüphelendim senden.
İntikam almış olabilir mi?
abi bak.
Nerede gördün?
İntikam almış olabilir.
Nerede gördün Selim?
Ama abi şimdi ilk tur
Ben,
Abi
oldu.
ben Selim abi
şeyde bak şeyin girişinde e, bu lobinin sağ tarafındaki odanın ismini hatırlayamıyorum. Tam girişte koridordaydı.
He, sen ne yapıyordun orada?
Ya
Abi ben geziyordum yani haritada sağda solda görev yapmak için.
ben Dreon'la o sağdaki görevi yaptım. Dreon değil.
En, en son yaptığın hangi görevdi Selim?
Abi görev e, <laughs> hayır görev gelmedi, öyle geziniyordum haritada.
<laughs> Selim abi.
Abi yapmayın.
Hiçbir şey aklına gelmiyor.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Söyle.
Biz şimdi e, Ümit abiyle e, navigasyonla görev yapıyorduk. Sonra ben aşağı indim. Hasan abiyle beraber elektrik odasında görev yapıyorduk. E, o zaman da Selim abi yumurtayı buldu ya. Büyük bir ihtimal
Ya ben bu sefer bir atla diyeceğim ama Selim abi radarımdasın.
Abi var ya bak çok doğru bir karar verdiniz. Yani kesinlikle ben değildim. Yani
Selim abi
<laughs> Selim abiye verdim.
yani.
Ben, ben yapıştırdım abi oyumu hiç
radarımdasın.
Aa, aa!
yani bilmiyorum.
Bir şey yok, bir şey yok yani.
Ah!
Yok yok bir
Ah!
<chuckles> Bir şey yok.
şey yok, devam.
Ha, tamam. Ya uzayı gördüm yine. Lan dedim tamam herhalde patladım.
Beyaz ışık göründü.
Okey. Ya bu kadar da noob olur mu ya bir insan?
Arkadaşlar ben...
Oğlum ben değilim bak.
Ben çok çok vardı bence.
Gençler benden gram şüphelendiler.
Has Selim abi olabilir. Çok korktu az önce çünkü.
Benden gram şüphelenmediler, süper oldu.
Abi bak şimdi ee, bence var ya bak ya Ümit.
Selim abi mikrofonu kapat, mikrofonu.
Ha pardon tamam.
Arkadaşlar Selim abiyi öldüreceğim. Ama Selim abi kalsın ya. Ben onu her ona onu üzerine yıkacağım. Ama Hasan abiyi bir öldürmem lazım. Şurada Ümidi Fan'ı öldürecektim ama sürem dolmamış. Evet gençler neyse, Ümidi Fan şimdi benden şüphelenmedi. Ben Selim abiyi öldüreceğim. Yo ben Hasan abiyi öldüreceğim. Oradan diyeceğim ki Selim abi senden şüphelenen adamı öldürdün diyeceğim. Tamamdır. Nerede? Selim abiyi bulmam lazım benim. Selim abi nerede? Arkadaşlar Selim abiyi bir bulalım ya. Sabotaj diyelim. Tamam mı? Şöyle bir... Selim abi nerede Selim abi? Yeşil burada. Selim abi neredesin ya? Gençler ben Selim abiyi keseceğim. Daha zaten çok görev de yapmadılar. Evet Selim abicim neredesin? Allah Allah. Ha, Hasan, Hasan abiyle Selim abi dip dibe geziyor. Selim abi bir uzaklaş ya. Hep de Hasan abiyle gezmezsin ama. Arkadaşlar Selim abi gelsin, aklını alacağım onun. Başa gelen var mı? Selim abi gel gel. Hayır ya. Ya.
<laughs>
Ya.
Anahtar girdi.
Selim abi değilmiş.
Hayır. Hayır, gülmekten ümidi ya. Lan ne bahtsız adam.
Ya. Ya Hasan abi.
Efendim.
İşin gücün yok mu senin?
<chuckles>
Oğlum işim gücüm de geziyordum. Adam gözümün önünde kovaladı.
Ya yemin ederim şey yapma
Ulan Ümit.
Ya Ümit alacağın olsun.
gereği bile.
Yemin ediyorum senden şüpheleniyordum. Bir de suçu benim üzerime atıyor ya.
Vallahi ya.
Ya abi ben aslında var
Ümit abi ne
Var ya.
ya
Yalnız ilk başta evet.
oynadın be?
Hasan abiyi öldürecektim ya.
Bak ben orada e, Ümit'i tebrik ediyorum çünkü çok güzel yönlendirdi şeye, e, sevgili Selim'e. Ama sonradan Selim'i takibimi altına aldım. Beraber gezdik, görevleri de beraber yapınca dedim ki Selim değil, Ümidi olabilir mi dedim. Gitti gözümün önünde kesti ya bir de.
Ya va abi sen sağ tarafta görev yapıyordun. Ne ara peşimizden geldin?
Şüphelendim, onun peşinden gelmiş.
Ben, ben de şey yaptım. Ben de aklımda planlar kurdum.
Dedim ki Selim dedi arada kıstıracak birisi dedim. Baktım Ümidi kesti.
Ya Selim abiyi götürseydim full sana yüklenecektim ama işte nasıl gördü beni orada ya.
Başka. Yalnız şey de güzel. Elektriği, elektriği kesip falan öldürmen de güzel yani.
Selim abi. Selim abi.
Aynen baya baya iyiydi ya.
Kendime oyumu atıyorum.
Oy.
İşte bu kadar şanssızım.
Selim abiyle bizi sevmiyorlar ya. Bizi öldürüp duruyorlar.
Aynen ya.
Yakalarım kardeşim.
Dedektif gibi adamım, yakalarım.
Vallahi arkadaşlar hiç savunma yapmaya, yalan söyleme gereği bile duymadım. Çünkü Hasan abi gördü, dibimdeydi.
Aynen.
Ben olsam kabul etmezdim, söyleyeyim yani.
Aynen maalesef. <chuckles>
Görüşürüz Mert.
Abi, abi çok şeydi ya.
Ama çok netti yani.
Puh, ağzını kırayım. Yes! Sonunda ya. Imposter mini arkadaşlar. Bu sefer çok akıllı oynayacağım. Şurada bir görev yapıyor gibi gözükeyim. Gençler ilk turda yakalandım. Ama bu sefer var ya, saatlerce kimseyi öldürmeyeceğim. Bakalım burada birileri var mı? Gençler böyle yüzde yüz emin olmadan kimseyi öldürmeyeceğim yalnız başına. Bak Hasan abi, Hasan abiyi hemen öldürmeyeceğim. YouTuber'lar bir yaşasın. Ben de şurada görev yapıyor gibi davranacağım. Hasan abi bir görsün burada böyle oyalandığımı. Tamam mı? Şimdi devam. Hasan abiyle bir oyalandım ama o benden bir şüphelenmiş olabilir. Drion'u öldürürsem nereye kaçarım? Yok arkadaşlar, Drion'u da bir öldürmedim ama devam gelirse şöyle keserim, ağzını kırayım.
Ben
Tam tam report yapıyordum
Kim bastı?
Ümidi.
lan, kim bastı?
Ümidi.
A, nasıl?
Ee, ben bastım. Ümidi öldürüp
Lan ne ne
A!
korkacaktı.
A!
alaka yu...
Son anda gördük.
A! Ümit!
Ya adamlar var ya,
Ümit!
Selim abi.
YouTuber'lar gibi yalan söylemeye başladı la.
Selim abi, Ümit abi.
<unintelligible> <unintelligible> O!
Konuşmayan çocuklara bak. Dur
Bir
Selim abi.
Hasan abi, Selim
Ümit!
dakika, bir dakika.
abi hemen bir gaza gelmeyin ya.
Bir dakika, kim
Ümit.
Hemen bitmesin.
kimden şüpheleniyor anlamadım ben.
Yumurta beni görmüş.
Ya ben
Tamam söyle yumurta, anlat.
ya Ümit abi sen öldürdün. Tam reportlayacaktın.
Tamam.
E ben reportladım. Çünkü o orada seni gördüm ben öldürürken.
Bak bak bahaneye bak, tam yumurta gibi pro diyor ki tam reportlayacaktın, ben reportladım.
Sen oradaydın.
Ben
He.
Ümit.
size şöyle söyleyeyim abi, ben aş- en aşağı sağ taraftaydım.
Evet.
Haritanın ismini bilmiyorum.
Tamam. Tamam.
Ümidi, Ümidi.
Orada orada Drion'un leşini gördüm.
Tamam.
Yumurta da oradaydı. Report'a basacakken yumurta bastı. Ya normalde benim
Hımm.
Ümidi'nin, ben Ümidi'den şüphelenmiyorum.
reportumdu.
Çünkü Ümidi'yle yine biz bir ara beraber görev yaptık. Hatta Ümidi'nin görev yaptığını gördüm ben yani yanımda.
Hımm.
Ya.
Ama yumurta sen şimdi niye hemen hızlıca bana oy verdin? Ortalığı bir karıştırmaya çalıştırdın.
Ya abi çünkü, çünkü ben oradan uzaktan geliyordum. Sen onu öldürdüğünü birlikte gördüm ya.
Hımm.
Bence
Ben
Ben skip vote dedim.
yumurta da olabilir.
Hımm.
Ben skip
Selim abi ikimiz
ben böyle
vote dedim.
beraberdik bir
ben çok
Görmedim.
de.
ben çok hızlıca davrandığın için sana vereceğim oyumu. Normalde skip verirdim ama senden bir şüphelendim. Öyle bir heyecanlandın.
Ben de yumurtadan şüphelendim.
Ümidi değilse.
Ben de yumurtadan şüphelendim abi.
Ümidi, Ümidi. Hayır Ümidi. Hayır, hayır.
Ben pas geçtim. Ben pas geçtim.
Hayır Ümit abi. Hayır Ümit abi.
Ben abi
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Eğer yumurta değilse Ümidi'yi asın.
Ümit abi.
<laughs> Söyleyeyim yani.
Yumurta elek
Aynen direkt asacağız zaten direkt.
Ümit abi.
Abi Ümit!
Değilmiş.
Abo. Ümidi asın gençler. Kaçın Ümit'ten, kaçın.
Gençler ben şimdi ne yapacağım ya?
Emergency vereyim mi?
Hepsi, hepsi benden şüpheleniyor. Ben görev yapıyor gibi gözükeceğim. Kimseyi öldürmeyeceğim. Kimseyi öldürmeyeceğim. Tamam, ben şurada görev yapıyor gibi gözükeceğim. Arkadaşlar kimse ya yumurta yaktın beni ya. Tamam mı? Şurada bir oyalanacağım şöyle bir iki dakika. Birini kesip diğerleriyle gezmem lazım. Birini kesip diğerleriyle gezmem lazım. Tek olay bu. Onlar şu an yan yana mı takılıyor artık? Tamam, şurada görev yapıyor gibi bir takılayım. Tamam mı? Arkadaşlar kapıla şöyle bir bastım. Nerede oğlum bu millet? Hani kimse yok ki etrafta. Kafeteryadaydım. Şimdi benim diğerlerini bulmam lazım. Aha.
Selamun aleyküm.
Aha.
Hayda.
Kim verdi reportu?
Selamun aleyküm. Ben sevgili Selim dedeyi <laughs> doğramışlar.
İki kişi. He, yumurta elendiği için üç ölü gösteriyor değil mi abi?
Nasıl? Tabii yumurtayı attınız ya.
Diyecektim bu tur iki kişiyi mi öldürdüler?
Tabii yumurtayı attınız ya siz. Ben kullanmadım oy.
He.
Siz attınız yumurtayı.
Ya Selim abi konuşamıyor ama şimdi ya.
Tabii ölüler konuşamıyor.
Hasan abi var ya, acayip şüpheleniyorum senden.
Ya bak zaten e, sevgili Ümidi İrfan.
Bak Selim abi olmasa tamam dinliyorum.
Bak bir dakika dur. Bir dakika dur. Direkt direkt durduk yere benim üzerime suçu atmasından anladın değil mi kimin olduğunu Ümidi İrfan?
Tamam.
Kimin
Anladım tabii.
Ama bak Ümidi Fan.
olduğunu anladın.
Üm- Ümit abi.
Ümidi Fan niye Selim abi?
Ya bırak ya. Zaten bir önceki şeyden belliydi senin olduğun da işte.
Hayır be.
Bak ben size Selim abinin ölmesinden senden şüphelendim abi.
Oynadık yani bakma.
O çünkü çok bastırıyordu.
Ya saçmalama Ümit.
A- Hasan abi verelim.
Ya Ümidi İrfan kim oldu belli. Bas bas kime yani hiç düşünme
Ümidi Fan sen
Bastım.
bile yani.
ne diyorsun?
<laughs>
Düşünme bile yani.
Bana mı verdin Ümidi Fan?
Tabii.
E kime verecek ya?
<laughs> Tabii.
Ben Hasan abiye vereceğim ve Ümidi Fan
Tamamdır.
Yok artık ya.
göreceksin.
<laughs> Saçmalama.
Kazandık.
Güle güle. Güle güle Ümidi.
Ha, Hasan,
Güle güle Ümit abi.
Net yani net ya, bu tartışmaya gerek yok ki.
Hasan abinin Hasan abinin reportlama ihtimali yok. Çünkü yanımda geliyordu o.
Gitmiş bana he gitmiş bana oy veriyor bir de.
E ben de reportlamadım. Ümidi Fan ben de reportlamadım.
Ya ilerle.
G C.
Sen ne çirkef bir adamsın.
Ya.
Sen ne çirkef bir adamsın Ümit.
Aa.
Selim abi yumurtayı nasıl trolledim ama?
Olan yumurtaya oldu.
Aynen.
Bir de yumurta var ya benim,
Söyledim mi sen ya?
Ya.
yumurta benim öldürüşümü gördü adamı yanında öldürdü.
Yumurta ben
Evet gördüm.
Burada delirdim ya, delirdim.
yerinde olsam ben yerinde olsam Ümidi'den Ümidi'den abonelikten çıkarım. Bak yaptım çirkeflikten sonra.
<chuckles>
Bir dakika beni at, o, o, a- odadan attım diye
Ya ama yumurtadan iyi sıyrıldı.
Yalnız
Yumurta
geliyorum.
Yalnız nasıl taklaya gelmedim Selim, gördün değil mi? Yakaladım
Ya
Abi
Ümidi.
yumurta olayından iyi
aynen ya.
Terbiyesiz.
sıyrıldım.
Aynen ya ama var ya delirdim burada nasıl bağırıyorum bir görseniz ya.
Ya keşke ben...
Yalnız şeyde kamera odasından da izliyorum. Bir denk gelemedim Ümit şöyle kesse birini dedim ama.
Keşke Ümidi Fan'ı öldürseydim. O zaman var ya Selim abiyle Hasan abiyi birbirine düşürürdüm ya.
Ya he. Hadi oğlum biz birbirimize düşmeyiz.
Selim abi.
Hadi başlıyoruz hadi.
Vay arkadaş.
Aynen hadi bakalım.
İşte bu ya. Gençler bu sefer var ya, bu sefer bak bir olmadı, iki olmadı, üç de akıllarını alacağım. Ama bu sefer abi yarım saat öldürmeyeceğim. Ya ama çok heyecanlanıyorum arkadaşlar ya. üç turdur imposter'ım çok iyi. İki defa gençler ilkinde çabuk yakalandık. İkincide yine iyi dayandım. Ama bu sefer var ya çok akıllı oynayacağım. Dreon burada. Ben Dreon'la biraz gezeceğim. Ümidi Fan da burada. Abi şüphelenmesinler benden. Hep bunlarla gezeceğim. Şurada bir takılayım şöyle. Tamam mı? Tamam şimdi bir devam gideceğim. Kill mil almayacağım. Onlar üç kişi oradalar. Ben şimdi şurada bir görev yapıyormuş gibi duracağım. Bu arada ama sabotaj yapacağım. Tamam mı gençler? Reaktör sabotajı yapacağım. Şimdi buradan direkt yardıracağım reaktöre doğru. Tamam, reaktöre doğru yardıracağım. Benden şüphelenmesinler. Gençler benden şüphelenmelerine izin vermeyeceğim. Tamam mı? Şurada şöyle bir duracağım. Şimdi artık birini öldürebilirim yavaş yavaş. Yumurtayı öldürelim. Ve şuraya at girelim. Gir lan gir. Ah girdim. Hayır aman çıkma. Arkadaşlar buradan çıksam beni direkt görürlerdi. Ben bekleyeceğim. Cesedi görsünler. Ay çok heyecanlıyım lan. Hadi görün artık biriniz cesedi. Arkadaşlar ya da report mu yapsam? Tamam ben report yapacağım ama yapamıyorum ya. Oraya gitmem lazım. E hadi biriniz görün artık.
Beyler security'de e, yumurta gitmiş.
Hop.
Gülü gülü olmuş.
Bu...
Kameralara bakmaya geleyim dedim.
Hmm.
Etrafta kim var kim yok.
Lan bu seferki katil var ya yarım saat sürdü.
Biçmişler.
Bitiriyorduk lan görevleri.
Bir şey diyebilir miyim?
Aynen.
Bir şey diyebilir miyim lütfen?
Vallahi evet.
Söyle.
Ee, ben e, Selim abi safe'liyorum çünkü biz yan yana durduk elektrikte.
Aynen.
Benim katil olduğunu
Drion sen mi?
Dreon'la biz yan yanaydık. Aynen.
Aynen, ben öldürmedim.
Tamam.
Yalnız başıma geldik sonra bir de Ümit abi bir de e, Hasan abiyi de safe'liyorum çünkü o da yanımızdan geldi.
Turuncu Selim abiyi safe'liyor. Tamam.
Yani ha, eğer takla
Ama bir dakika Hasan ayrıldı Dreon
Ben
Tamam da baştan sona kadar yanında mıydı Drion?
yanımızdan. Ha, ye- değildi değildi.
İlk turdan da böyle emin konuşma.
Hayır değil. Hasan abi
Hasan bir dakika bir dakika sese gel bizim yanımızdan ayrıldı. Ben tamam. Ama e, şu an kendisi reportladı.
Yani görmedik orada. Dreon'la biz yan yanaydık.
Report Hasan abi mi
Okey.
Aynen.
yaptı?
Ben Hasan abiden
Report Hasan abi mi
Evet.
şüpheleniyorum.
yaptı?
Beyler reportu ben yaptım. Kamera odasına geldim.
Ümidi Fan sen neredeydin?
Ben ben e, Electrical'daydım. Hatta e, Selim Selim abi gördü beni.
Aynen aynen yan yanaydık biz.
Ben Selim abiyle Dreon'u gördüm de Hasan abi bizim yanımızda mıydı
Bir dakika.
Ya
Selim abi o yukarıda
Herkes
yumurtayla biz
sağdaki görevi yaparken?
birbirinden birbirinden kimler emin? Mesela onu söylesin bana.
Abi
Şimdi e,
Ben ben Hasan ha,
Dreon'dan eminim ben. Ben
ben
sen Dreon'dan
Dreon'dan eminim.
Ya ben
eminsin. Ümidi
Evet.
ben şu an en çok Ümidi Fan'dan şüpheleniyorum.
Fan'dan.
ben ben Ümit abiden şüpheleniyorum.
Ümidi falan hiç görmedim.
Ben de ben de Ümidi Fan'dan
Ben de hiç görmedim.
Selim abi yanındaydım ya.
şöyle şüpheleniyorum. Sesinin tonundan bir şüphelendim. Ya başka görmedim etmedim
Benim mi?
Ee,
onu söyleyeyim.
Ben ben de onu hiç görmedim bir yerde.
Ben Hasan abiden şüpheleniyorum çünkü e, hani şu ana kadar
Yok ben ben doğrudan bak görevleri yaptım. Hatta ben Ümidi kontrol ettim. Görevi yapınca task barı artıyor mu diye. O yüzden beraberdik zaten. Sonra baktım kalabalık geziyor herkes. Ben, ben biraz ayrı gayrı gezeyim dedim. Ama ben Ümidi
O
ya ben çok emin
Fan'dan bir şüphelendim belli etmek
zaman ben ben bak
olamadım ya.
için
Hasan abiden neden
ben bu tur oy vermeyeceğim.
Ümidi Fan'a oyumu veriyorum.
şüpheleniyorum?
Bak ben bu tur oy vermeyeceğim ama Hasan abiyle Ümidi Fan'dan şüpheleniyorum.
Hayır ben en son bak e, kameralar için geldim. Kameralar için. Ve orada buldum ölüyü de.
Hayır, şey, Ümit abi,
Hasan abiyle Ümidi Fan'dan şüpheleniyorum.
Evet ben de ikisinden şüpheleniyorum.
Eğer eğer
ben Hasan abiden şüpheleniyorum.
Tamam tamam takip edin takip edin.
Ümidi Fan giderse, eğer Ümidi Fan katilse Ümit abi.
Reaktör
Yani katil değilse Ümit abi.
Ümidi Fan elenecek mi?
A A
Aha Ümit abi.
Hasan, Hasan
Katil Ümit abi.
A
abinin bir tane oyuyla mı elendi Ümidi Fan?
O gençler gençler o zaman Ümit'ten kaçın.
A.
Bu kadar net söylüyorum.
Lan ne?
Abi nasıl Ümit'ten kaçın ya?
Hadi bay bay.
Ne
Abi bence
Ay abi
alaka ya, ben ne yaptım Hasan?
SESEGEL.
Hasan abi tek sen ona oy attın. Niye öyle bir şey yaptın?
Gelin gelin hadi gelin.
Evet.
Ya böyle bir şey yok ya Hasan abi ya.
Gelin gelin hadi gelin.
Sen de az değilsin abi.
Tek oyla eledi adamı ya. Vay arkadaş Hasan abi sen. Hasan abiden şüphelendireceğim herkesi arkadaşlar. Herkesi Hasan abiden şüphelendireceğim. Bak orada bekliyor ben miyim diye. Hasan abi sen bekle. Senden herkes... Hasan abi hayatta öldürmeyeceğim. Herkes Hasan abiden şüphelenecek. Şurada birini denk getirirsem arkadaşlar, birileri varsa anında keseceğim. Ama şimdi biraz onları yalnız bulmam lazım. Neredeler? Neredeler acaba? Neredeler? Kafeteryadayız. Gençler çok sakin olacağım. Yapsınlar görevleri. Kaybedeceksek de orada kaybedelim. Çünkü benden de şüphelendiler. Şimdi onlar yan yana olduğu için birbirlerinden emin olacaklar. Kötü olan o ya. Neredeler abi adamlar? O zaman ben bir sabotaj yapayım acil. Reaktörü bir çalıştıralım. Millet bir gelsin oraya doğru. Reaktörü durdurmazlarsa gençler G G. Neredeler? Aha durdurdular. O zaman bu taraf. Neredesiniz gençler ya?
Abi millet yok la. Hah, Hasan abiyle Takla King burada. Onlar ya ama işte Hasan abiyle Takla King dip dibe geçiyor. Bu ne ya? Hasan abiyle Takla King'in ayrılması lazım. Takla King'i öldüreceğim. Ama aslında benim Hasan abim öldü. Ama işte onlar dip dibe geçtiği için birbirlerinden emin olacaklar gençler. Dip dibe gezdikleri için. İki kişiyi birden aynı anda öldürebilsen çok iyi olur ya. Hasan abi peşimden geliyor, Selim abi de. Onlar onlar yan yana geziyorlar. Onlardan benim bir kaçmam lazım. Onlar yan yana geziyorlar. Ben diğerini bulmam lazım. Diğeri nerede? Arkadaşlar onlar yan yana geziyorlar. Ben şeyi bulduğum an kesmem lazım. Burada gel bakalım. Oba. Şimdi ben onları bir bulayım. Neredeler? Onların yanında gezeyim. Selim abiyle Hasan abi nerede? Selim abiyle Hasan abi arkadaşlar süre dolarsa onlara da saldıracağım. İnşallah bulamazlar o cesedi. Neredeler ya? Aha kilim açıldı. Tamam bu sefer. Abi bunlar hep yan yana geziyor ya. Yes! Yes! Kazandım!
Helal olsun.
Ya.
Kazandım be!
Helal olsun Ümit abi.
Oha.
Helal olsun.
Ya.
İşte bu! <laughs>
Bu ne ya?
Ümit abi o kadar çok korktum ki seni öldürdüm.
Ya benden şüphelenin. Aferin size.
Abi yerimden zıpladım.
Ümidim ben.
Ya Ümit, ben şey Ümit abinin e, sabotaj vereceğini çok düşünmemiştim. Sen verdin diye düşündüm onu da.
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl öldük biz?
Aa, Hasan abi ben Dreon'u öldürdüm. Yarım saat bulamadınız onu. Sonra Selim abiyi de öldürdüm.
Evet.
Bir sen kaldın.
Abi yok böyle bir
Selim'i nasıl öldü?
En ilk başta ben
Selim'le yan yanaydık.
Abi arkanda öldürdü. Tam
A abi yan yanaydık, direkt öldürdü beni ya.
Selim abi biraz uzağında kaldı.
Ben çok korktum.
öldürünce bitti zaten oyun.
Beni öldürdü. Ben yerimden zıpladım öyle. Kameraları izliyordum.
O
<laughs>
Görevlerimi.
oyunun oyunun başından beri ben Sesegel'in peşinde gezdim.
Ya işte bu.
Yemin ediyorum Sesegel'den şüphelendim ya.
Evet yani sen beni bir rahat bırakmadın ki ya. Bir de görev yapıyorum.
Bak bir olmadı iki olmadı dedim.
Anla yani ben görev yapıyorum diye. Dirion'dan çok şüphelendim. Sürekli kameradan izliyordu çünkü. Ümit hiç şüphelenmedim açık söyleyeyim yani.
Abi çok kötü ya.
İşte bu gençler, bir olmadı iki olmadı üçüncü de aldım beni. Ya işte siz
Ya odadan atlarını
Helal olsun.
öyle yan yana gezin.
görüyorum.
Helal olsun.
Benim peşime Selim dede de öyle bir benden garantilemiş ki yani.
Zaten dua ettim.
Bir hareketimi arıyor böyle bir şey yapsam diye.
Abi.
Hasan abi dua ettim Dreon'u görmeyin diye.
Ya bana güven çocuğum, bana güven ya. Katil olsam sen söylemez miyim ya?
Dedim ki gideyim hemen Dreon'u...
<chuckles> Tabii canım, tabii yani hemen söylersin. <chuckles>
Dedim ki gideyim hemen Dreon'u öldüreyim bunlar görmeden. Oradan onlardan birini de öldürüp win'i alayım dedim. Tutturdum be, işte bu. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Hasan abimiz başta dua etti ama üç defa katil oldum. Ben daha ne yapayım? İlk oynayışıma rağmen en son katil olduğum tur win aldım. Ya işte katillik bizde var ya.
Arkadaşlar daha fazla Among Us için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.